Devletin bu Ahmet Aydın'a gücü yetmiyor mu? Madem Ahmet Aydın sorun, devletin gücü yetmiyor mu? Ha bak şurada eline bir taş alıp şu levheye atsa bir sürü polisimiz tepemize çöker.
Abicim ona göre bak, ona göre kanun çıkmış mecliste.
Yetmiyor mu devletin gücü?
Bu mecliste çıkacak.
Devam et.
Tamam Bu mecliste çıkacak.
Ya bir de bu devletin başına gelen... Yani Allah'tan ne var bu milletin ekmeğiyle oynamıyor ya.
Bizim şu andaki birinci sıkıntımız, bak şu anda birinci sıkıntımız, birinci sıkıntımız kargolar malımızı almıyor. Bak kargolar malımızı almıyor.
Ya al bak bak.
Biz şu anda mağduruz. Biz onu dile getiriyoruz abicim.
Bakın biz de, biz devlet olarak Türk dünyada bütün mazlum ülkelere yardım ediyoruz.
Şimdi Cemal ve diğer arkadaşlar.
Şurada bir kişi yapmıyor.
Şimdi burada herkes kendine göre haklı konuşuyor. Hepimiz de. Hepimiz de mağduruz. Tütün ekicisi olarak. Üstteki bizi yöneten vekiller, şimdiki hükümet bizi götürmüyor. Kargolar zenginlerin yüzde on kesimini götürüyor. Ahmet Aydın Bey burada güçlü çıkıyor. Kooperatif kurmuş. Kooperatifi bizler götüremeyiz ki. Biz o kadar zengin değiliz ki. Bize Sayın Fendoğlu'nun vermiş olduğu önerge bir an önce geçirmelerini talep ediyoruz. Bizimle özellikle vekillerin ilgilenmesini istiyoruz. Bizim sesimizi duymuyorlar. Biz ekmek bulamaz duruma gelmişiz.
Ben ekmeğe borcu alıyorum.
Çocuklarımız ekmek götüremez duruma gelmişiz.
Vallahi billahi ekmeğe borcu alıyorum ben.
Neden bizi duymuyorlar?
Yalan ediyor.
Burada ben isterim ki belediye başkanı, muhtarlarım benim sağım, sağ, sağımda solumda olan.
Gelin.
Bu
Sükunetle geldik. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sükunetle de dağılalım.
bir şey söylemek isteyen varsa söylesin.
En çok teşekkürü ilçemizin, bak esnaf diyoruz ya, eğlence sektöründeki en güçlü esnafı Turgut Güzel kardeşim bak bu ses sistemini bize temin etti. Hiçbir menfaat de gözetmedi, talep etmedi. En çok teşekkürü bu adam hak ediyor. Bunu bir alkışlayın. Yok, emniyet güçlerimiz zaten baş tacı. Onların üç bin altı yüzü, bin altı yüzü de yapılıyor. Onlar iyi hele.
Biz de düğünümüzde çağırırız, davulumuzu çalar.
Ben giriş yaparım yerde duruyorum.
Birbirimize saygılı olmasak bir arada hiç olmaz böyle.
Gelsin, öbürü de gelsin. Yayınlansın daha güzel olur. Ama her şey edebinle hayatınla. Anlatabildim mi?
Sabah dört yüz elli lira da paramı aldılar abi. Bir çekesen çıkardım.
Çiçekten arman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten arman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül oy, gelip dalı
Ne geziyorsun?
Değil. Ya niye vatandaş işte şey, polisin kafasını kurca adamlara yazık ya. Bunlar boşuna ödesin memur bey. Yerinizde duracaktınız.
Niye?
He, beni mi çekiyorsun?
He.
Yok babam beni çekme ya.
E kimi çekem ya? Sen ne yaptın? Bugün eyleme katıldın mı?
Yok ben eyleme katılmam yok.
Neden?
İşte.
Sen tütünün var mı?
He?
Tütünün.
Var. Var tütünü.
Ama katılmasın değil mi? Niye? Devlet gerekeni yapıyor mu?
He?
Yani ya, gereken yapılıyor mu?
Yapılıyor. İnşallah her şey güzel olacak. Ee, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi sen çek beni oraya gönder. <laughs>
konmaz. Lay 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 diloy loy, lay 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 diloy loy. Darılmış güle bülbül oy, gelip dalıma konmaz. Lay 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 diloy loy, loy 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 diloy loy.
Usta ne yapıyorsun?
Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Ben yarimi kaybettim, bin altın var bulana.
Kijan dört başı mezdiki.
Lay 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 diloy loy, lay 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 diloy loy.
Çima? Nita bikşine, nita.
Ben yarimi kaybettim, on altı var bulana.
Kata bikşine. Nave taçı. Çima ben gerek bu.
Loy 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 diloy loy, lay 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 diloy loy.
Çasoli. Sol çandı. Çıkaski. Bu maşallah. Eti çıkaski kijan malati. Kedere kijan kedere. Hiç ödeyemem. E tafara khira.
Bırak خيرك كيف <laughs> digarim.
Anahtar mı? Tamam, kontrol et.
Ocakta duman tüter, çektiğim acı yeter.
Yok do. Tu haye.
Ocaktan duman tüter,
Ha.
Vallahi ti rind mino xaye.
çektiğim acı yeter.
Mi go ek te değişmiş bir hinti vanya.
Vallahi.
Ellerin derdi vardır,
Vallahi. Çocuk. Ne çocuğu?
Emmi hoş geldin.
benimki daha
Nereye gidiyorsun?
Maşallah yıkında.
Eve gidiyorum.
beter.
Nereye gidiyorsun?
Lay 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 diloy
Eve gidiyorum eve.
Sen de mi eyleme katıldın?
loy, loy loy loy
Tütün,
He ya.
loy diloy
tütün eylemine.
Ben oradaydım gittim.
loy.
Gittin mi?
He.
Ellerin derdi vardır
Katılmadın mı?
Katılsam ne derim?
oy,
Niye?
E ne bak?
benimki daha
Sen tütün ekiyor musun?
Ekiyor.
Nasıl?
beter.
Kazancı nasıl?
Lay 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 diloy
Çok. Satabildin mi?
Sattım.
loy, loy loy
Bitti yani.
Yok.
O zaman eyleme gerek yok.
loy loy diloy loy.
Yok ne gerek yok.
Doğru ya.
Bitmiş ne gereği var he?
He.
<laughs> Var mı bir diyeceğin?
Sağ olun. Sen nasıl iyisin?
İyiyim, Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah iyilik. Dükkanı kapattın.
Yok orada.